Hubeyb Öndeş'in.
Ufak çaplı bir linç yedik sosyal medyada. Olabilir. Asrın kadar yemiyor olsak da yedik biraz.
Eyvallah. Hocam tecrübe konuşacak yine inşallah.
Onun etkisi var. Evet hocam. Geçiyorum hocam.
Eyvallah.
Hayır. Aynen. Burada değişmesi gereken ya bilmiyorum yani şu da olabilir. İki genç evlensinler ama aynı eve daha çıkmadan yani hani belki yani bu şekilde yani
Yani linç yememek için kadın baş tacıdır, erkek aşağılıktır falan dememiz gerekiyor.
diyerek linç yiyeceksin. <laughs> Yani
Tabii biz bunu söyleyene kadar şu an izleyenler 3 tane yobaz konuşuyor dedi bile, yani onu belirteyim.
Demiş midir?
ama İnşallah demiştir. Ama ben linçlenirim diyordum.
<laughs> Değil mi?
Hiç yani.
Hubeyb'in bütün... Evet, yorumcumuz bugün küfür istiyor biraz ama. Türkiye'nin gündemine pek de yön vermediğimiz ama konuşulması gerektiğine inandığımız şeyleri konuştuğumuz ve konuştuğumuz her şeyin de haddimize olduğunu belki düşündüğümüz program BiTrio'ya hoş geldiniz. Bu girişten sonra videoyu kapatıp bitirmediyseniz bu adamlarla başlıyorum. Asrın Tok, Hubeyb Öndeş, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi nasılsınız, haliniz, keyfiniz?
Hamdolsun aynı bıraktığın gibi.
Eyvallah.
Ben iyi olmaya çalışıyorum şimdilik. Öyle söyleyeyim.
İlerleyen kısımda paylaşmak istersen neden iyi olmaya çalıştığını Hubeyb Öndeş'in.
Tabii yani. Ufak çaplı bir linç yedik sosyal medyada. Olabilir. Asrın kadar yemiyor olsak da yedik biraz.
Eyvallah. Hocam tecrübe konuşacak yine inşallah.
Onun etkisi var. Evet hocam. Geçiyorum hocam.
Eyvallah.
Hayır. Aynen.
Linç mi?
Evet.
Tamam, geçmiyormuş. Tabii şimdi burada öncelikli olarak bu bir ikinci bölüm aslında. İlk bölümde ne konuştuğumuzu bir özetlemek istiyorum. Türkiye'de İnanç ve Dindarlık raporu üzerinden biraz istatistiklere böyle kulak verdik, inceledik. Onlar üzerine beyin fırtınası yapmıştık. Yine aynı rapor üzerinden devam edeceğiz. Bugünkü başlığımız ilk olarak toplumsal cinsiyet algısı üzerine verileri inceleyeceğiz. Mümkün olduğunca linç yemeyeceğimiz ama manşet olacak cümlelerle inşallah.
Yani linç yememek için kadın baş tacıdır, erkek aşağılıktır falan dememiz gerekiyor.
Diyerek linç yiyeceksin. <laughs> Yani.
Tamamdır. Abi şimdi ben önce istatistikleri vereceğim size. Burada araştırmadaki ilginç bir kısım, ele aldıkları başlıklar benim biraz böyle garibime gitti. Çünkü şimdi toplumsal cinsiyet algısı dediğimizde tabii ki de işin çok fazla ideolojik olarak, siyasi malzeme olarak kullanıldığı çok fazla yer var. Burada mesela işte kadınlar ve erkekler aynı fıtratlara sahiptir. Ne bileyim, kadınlar siyasette daha aktif olmalıdır. Mesela bu toplumsal cinsiyet algısıyla alakalı bir soru mu sence?
Yani kanaatimce siyaset hususunda çok olmalı değil. Bence siyasette insanlar bir görev için gereklilikler varsa, bu gereklilikleri yerine getiriyorsa cinsiyeti düşünmeden belki. Ama cinsiyetlerin de fıtratlarından ötürü belli nitelikleri vardır. Diyebilir ki yani bir spektruma vurduğumuzda bu cinsiyet burada daha da çok olabilir demek suretiyle belki bir yorumda öyle bulunulabilir yani.
Yani evet, bu tür böyle ilginç sorularla mesela işte kadınlar da camide cuma namazı kılabilir gibi bir soru gelmiş hocam.
Ben kılınması gerektiğini savunuyorum açıkçası.
Yani ayrı olmak suretiyle
Camiden camiye de değişir tabii değil mi bu yani?
Camiden camiye de değişebilir de şu an zaten kadınların büyük bir çoğunluğu şeyden şikayetçi. Camide kadınlara çok küçük bir bölüm ayrılıyor ve orada rahat edemediklerini söylüyorlar. Yani bence o yüzden kadınlar için de bir cuma namazı olmalı, hatta kadın imam dahi olmalı ki zaten bunu normalde Kur'an'da yasaklayan bir şey yok. Hani gelenek için söylüyorum, hadislerde de bunu yasaklayan bir durum yok. Yani ibadet etmek istiyorsa engellemeyin kardeşim yani.
Kadın imamda takıldın.
ya benzer kanaatte değilim. Saygı duyuyorum ama yani
Ben de saygı duyuyorum hocam, gerekçenizi söyleyin yani.
eyvallah.
Saygı duymasan ne söylerdin?
Niye saygı duymuyorsun yani?
Yok, tamam saygı duyuyorsun ama
Faraza ki ben Hubeyb Öndeş değilim, söyle bir şey söyle. Sana küfreden bir adam olayım.
can ciğer kardeşin değil yani.
Aynen küfreden, sana küfreden birisi.
Hiç Hubeyb Öndeş olduğun için değil hiç yani. Saygı duyduğun için. Yok canım yani.
Hayır, saygı duymayacağı bir adam olduğumu varsay.
Hocam niye küfür ettirmek istersin kendine ya?
Sen küfür istiyorsun.
Zor, zor, zorla yani.
<laughs> Twitter'a dönmek istiyorsun.
Hani.
Abi peki evet, bu konudaki fikrin ne peki? Yani kadın imam mevzusunda. Çünkü ya şöyle bir şey var. Şimdi özellikle bu 7 Ekim'den sonra Filistin olaylarıyla beraber aslında tabii bu güzel bir gelişme. Avrupa'da insanların İslamlaştığını gördük. Yani o trendin çok daha hızlı bir şekilde arttığını gördük. Ama bununla beraber <clears throat> dinin yanlış yorumlanması veya yanlış uygulanması gibi şeylerle de maalesef karşı karşıya da kaldık. Yani bir kadın imam arkasında karışık bir cemaatin namaz kıldığı vesaire.
Evet.
Tabii bu kadar böyle ekstra bir örnek üzerinden değil ama kadın imam mevzusundaki senin fikrin ne?
Ya valla spesifik olarak yani mevzunun hani işte Kur'an'da ve hadiste şeyleri hakkında çok fazla aşırı bilgi sahibi değilim. Ama yani gelenekten gelen o bir husus var. Ben ona daha da bağlıyım. Vardır bir kerameti yani vardır bir şey.
Vardır bir hikmeti.
Evet.
Şeyle bir hikmeti vardır hususuyla.
Hı.
O daha safe space'imde ben duruyorum yani. Tamam yani.
Eyvallah, tamam. Bu arada geleneksel Müslümanlık, yani Türkiye'de bunu gelenek boyutunda yaşanan Müslümanlık üzerine de yine konuşacağız. Ben şimdi abi önce buradaki maddeleri size yine saymaya devam etmek istiyorum. Çoğunluk evlenmeden önce kadın ve erkeklerin sevgili olmasına olumlu bakıyormuş. Caiz midir?
Bence caizdir hocam. Tabi Allah'ın sınırlarını koruduğu sürece caizdir. Yani aşırıya gidilmemek suretiyle.
O zaman burada sevgililik, ona bir açıklama.
Onun aslında biraz açılması gerekiyor. Yani en azından yani <clears throat> geleneğe çok girmiyorum.
Evet.
Çünkü Asrın alanı, Asrın girsin oraya. Ama Kur'an çerçevede baktığımız zaman yani mesela Kur'an-ı Kerim evlilik teklif edilmesine bir mahsuru olmadığını dahi söylüyor. Yani bir erkek gidip bir kıza ben seni seviyorum, evlenmek istiyorum dahi diyebilir.
Hı.
Ya benim Kur'an'dan gördüğüm kadarıyla bir insan, ya bir erkek evlilik yoluyla bir kıza gidip konuşabilir, ona duygularını ifade edebilir. Buna da zaten bir mahsur yok.
Hı.
Zaten böyle veli rızası, görücü usulü falan bunlar birazcık daha gelenekten gelen şeyler. Kur'an'da direkt görücü usulü olmasıyla alakalı net bir veri yok.
Onun dışında kadın erkeğin konuşmasının, aynı ortamda bulunmasının, beraber yemek yiyip içmesinin dahi bir mahsuru yok Kur'an'da. Hatta hadislere gidecek de olursak, hadislerde bile bunları engelleyen bir şey yok. Peygamberin bir kadınla baş başa oturup konuştuğu alakalı Kutub-i Sitte'de hadisler de var bununla alakalı. Ve onun dışında kadınların hani sadece bu sevgililik konusunda değil, belki birazdan geliriz o konuya da, kadınların kamuya dahil olmasıyla alakalı da hadisler var.
Hı hı.
Mesela Peygamberimiz Semra bint Nüheyk, yanlış hatırlamıyorsam adını, onun kamu işleriyle görevlendiriyor. Muhtesip olarak kamuda çalışıyor.
Hı
Ama şu an bize gelenek ne der normalde? Ya kadın çalışmaz, evde oturur. Tabii üstüne alınma hocam gelenek derken. Belki sen farklı bir geleneği savunuyor olabilirsin. Ama geleneksel dindarlıkta diyelim, buna karşı çıkılıyor. Kadın evde oturur abicim, dışarı çıkmaz deniliyor.
hı.
Ama en azından bizim Kur'an'dan gördüğümüz kadarıyla böyle bir şey yok yani.
Tabii bu sevgililik mevzusundan çok da sapmak istemiyorum da. Tabii belli sınırlar var. Yani insani düzeyde tabii ki de herkes belli ihtiyaçları görmeli ama bunun usulü nedir hocam? Yani tamam, Kur'an-ı Kerim'de zaten başat olarak bildiğimiz kurallar, kanunlar var, şeriat konuşacağız. Ama bunun usulü nedir peki sence? Yani burada işte kadınların ve erkeklerin evlenmeden önce sevgili olmasına çoğunluk, Türkiye'de hatta ilk istatistiği de vermiş olalım, olumlu bakıyor. Bunun usulü nedir sence?
Valla kanaatimce şöyle bir husus var. Niye evlenilmiyor? Yani evlilik dediğimiz husus olduğunda yani atıyorum sevgililik diyorum. Ya öyle bir şey var ki yani atıyorum 5 sene boyunca sevgili olarak yaşanıyor. Birbirlerini seviyorlar, birbirlerini kıskanıyorlar. Başka biriyle birlikte olmuyorlar. Bu gizli bir ilişki de değil. Yani dışarıya da aslında duyuruyor. Evlenin. Yani hani 5 sene sonra girecekse boşan yani aynı şeyde.
Bu arada hocam şunu söylemek isterim.
Burada
Aslında bir tecrübem de denebilir. Ya şimdi biz erkek olarak baktığımızda evlenin demek kolay geliyor, evet. Ya bana da kolay geliyor kardeşim. Ben bir kızı beğendiysem, kafa dengi bulduysam evlenirim yani, niye takılayım ki yani, evlenirim.
Hı.
Hatta kötüye gitti diyelim. Kur'an zaten boşanma ile ilgili o kadar da ayet var aslında. Hani bizim aslında biraz toplumda böyle evlenme, boşanma falan, hani sevgili olduğunu ayrıldığın hafif bir şey ama evlendin boşandın çok ağır bir şey gibi lanse ediliyor.
Hı hı.
Halbuki bu biraz belki muhalif bir fikir olacak ama en azından İslam tarihine baktığımız zaman ya o dönem birçok kadın aslında 4.
Tabii.
5. evliliğini yapmış kadınlar. Peygamberimizin evlendiği çoğu kadına bakıyorsun hepsi dul kadın normalde. Diğer sahabelerin evlendiği kadınlara bakıyoruz çoğu dul kadın. Çok büyütülüyor yani. Şimdi biz erkek olarak bunu söylüyoruz ama bizim toplumumuzdaki bu aslında bu biraz da kültürel bir şey. Kültürümüzde işte bir kadın boşandı demek var, sevgilisi ayrıldı demek var.
Hı hı.
Kızlar böyle bir yükümlülüğün altına girmemek için genelde evliliğe karşı çıkıyorlar. O yüzden kızların çoğunluğu sevgili olarak takılmaya okey. Ama evlenme boşanmaya çok karşılar.
Bir şey söyleyecek misin?
dolayısıyla bu anlayışın bence toplumda birazcık değişmesi yani daha da doğru olur. Yani çünkü
Evet, ilk anlaşma sağlandı iki bekar arasında ama ben nişanlı birisi olarak şu anda
asıl seni dinlememiz
<laughs> hafif daha tecrübeli birisi olarak.
Seni dinlememiz lazım evet hocam.
yani biz bilmiyoruz.
Evet abi, yani burada şuna ben inanıyorum. Yani evlilik müessesesinin daha ciddi bir müessese olmasındaki temel sebeplerden birisi şimdi <clears throat> sevgili dediğimiz şey tabii ki de hani kamuya duyurulabilir ama en nihayetinde iki kişi arasında geçen bir şey.
Evet.
Ama evlilik dediğin şey yani İşte tabii çok uzun bir süredir değil ama yaklaşık yarım senedir nişanlıyım. Şunu fark ettim. Evlenecek iki kişi dışında herkesin de evlendiği bir müessese bu.
Aynen.
Yani dolayısıyla bunu yıkmak, bunu bozmak diğeri kadar zaten kolay olmamalı da yani. En nihayetinde ben burada mahalle baskısına, özellikle erkek üzerindeki mahalle baskısına kesinlikle inanan ve güvenen birisiyim. Yani bir erkeği erkek yapan şeylerden birisinin de mahalle baskısı olduğuna inanıyorum. Bir müesseseyi korumak gerekiyorsa da bu evlilik müessesesi için yani tabii ki de sevgililikten bence ayrılmalı diye düşünüyorum abi.
E tabii öyle ama dediğim gibi mesela İslam bu kadar büyütmüyor. Yani tabii her şey din değil, bunu belirteyim. Çünkü kültürümüz de var, yaşadığımız toplum da bize etki ediyor. Ama şöyle bir durum da var. Yani hani eğer bir insan dini benimsiyorsa din bunu bu kadar büyütmüyor.
Hmm.
Yani öyle o bir durum var.
Bu aslında dinin kolaylaştırıcılığından geliyor değil mi? Yoksa tabii ki de din bize hani nasıl rahat evleniyorsanız o kadar da rahat boşanını vermiyor herhalde.
Aynen.
Yani değil mi?
Ya bir günümüz şartlarıyla düşün. Şu an evlenmek istedim birisiyle. Yani Allah yardımcın olsun. Dünya kadar borç. Tamam mı? Gözüne korkutmak gibi olmasın. Adam evlenecek, ev kiralayacak, iş kuracak. Yani adam evlendiğinde neyse gözünü korkutuyor şimdi de. Bayağı bir sıkıntıya giriyor. Yani hayatı borç ödemekle geçiyor. Bu zorlaştırmaktır abi. Peygamber zamanında böyle değil ki. Adam gidiyor bir kızdan hoşlanmış. Aşkını ilan ediyor. Kız diyor tamam git babandan iste diyor mesela. Gidiyor mehir veriyor. Mehir de çok cüzi bir şey. Evleniyor. Adam bir odaya geçiyor bitiyor. Olmadı anlaşamadı. Birkaç ay sonra boşanıyor. Tabii Kur'an belli başlı şartlar koymuş. Nafakasını vereceksin şu bu falan. Kolay bir şey. Ama bizde öyle değil yani. Bizde o kadar değil. Çok zor.
Bence burada Asrın Hocam'ın dediği hani toplumdaki değişmesi gereken algı şeyde değil, sevgililik veya evlilik arasındaki o ciddiyet farkında değil, evlenmenin kolaylaştırılması önündeki ki senin de derdin buydu sanırım anlatırken.
Ve ilave hocam pardon sözünü başlatmadan. Mesela boşanmış insanlara kötü gözle bakılması. Bir yandan bunun da etkisi var yani. Bir kadın mesela en çok korkacağı şey adının dula çıkmasıdır. Bunun da bir etkisi var yani toplumda. Evet hocam.
Ya bu aslen bir sözleşmeden ibaret. Yani biz bunu yapıyoruz, bir sözleşmeye bağlıyoruz ki herhangi bir şekilde iki taraf için de özellikle ayrıca kadın için bir sıkıntıya sebebiyet vermesin bu. Ve bunu bir sözleşmeyle bağlamış olunuyor aslında evlilik dediğimiz şeyde. Maddi durum özellikle kültürden gelen, yani evlenecekseniz ayrıca ev döşeyeceksiniz ve belli başlı şeyler yapacaksınız. Özellikle bu zamanlarda işte son senelerde gençlerin üzerinde bu pek mümkün olmadığı için giderek evlilik yaşları 30'a, 40'a vesaire tabii çıkmaya başladı. Bu vaziyette insanların durumu daha da zor oluyor. Yani burada değişmesi gereken, ya bilmiyorum ya şu da olabilir. İki genç evlensinler ama aynı eve daha çıkmadan, yani hani belki yani bu şekilde yani bunların da daha da normalleşmesi, belki böyle şeylerin daha da kabul edilmesi iyi yönde bir değişiklik olur bence. Çünkü aynen evlilik dediğimizde kurum, ev, her türlü şeyin hazır olacağı ve onunla birlikte bir işe girişileceği, ama bu 30'lu yaşları, 40'lı yaşları vesaire bulabiliyor. O da işi maalesef daha da sıkıntılı tabir edebileceğimiz şeylere şey yapıyor. Çünkü ortada bir sözleşme yok vesaire gibi.
Yani dolayısıyla aslında bu evlenmeden önce erkek ve kadının sevgili olmasına olumlu bakılmasındaki temel sebep olarak herhalde hepimiz ekonomik şartları rahatlıkla öne sürüyoruz. Öyle mi?
Evet, o işin o boyutu var ve bir de şey var, geri dönüş biraz daha kolay da olabiliyor o yüzden.
Yani insanlar.
Yani bence iki tarafın birbirini tanıması için bir sevgililik süreci olması gerekiyor. Ama dediği gibi yani mesela bunu bir evliliğe getirmek için hele ki Müslümansan, dinine bağlıysan, zina etmek istemiyorsan bunu ta 30'a 40'a kadar beklemesi çok da doğru bir şey değil yani. Ya düşünsene 30'a 40'ta evleneceksin.
Hı hı.
Torununu görmeyeceksin ya. Ya ben çocuğumun üniversite yıllarını göremeyecek miyim yani? Bir torunumu sevemeyecek miyim yani? Bu iyi bir şey mi?
Hocam bu yaşta bunu dert edersen yani <laughs> olacak bir şey yok.
Abi şimdi kronolojiyi başa aldım ve de kadın erkek fıtrat ayrımına gelerek aslında bu yapılan anketin ilk maddesinden konuya girmek istiyorum. Sana tabii ki de daha çok işin Kur'ani boyutunu sorarak başlamak istiyorum. Kadın erkek Kur'an'da fıtrat olarak nasıl belirtiliyor abi?
Yani Kur'an'da genellikle zaten Nisa 34 bu konuda en açık ayetlerden birisi. Erkek kadının gözeticisidir, kollayıcısıdır diyor. Ya bu zaten doğanın kanunu böyle.
Hı
Hani isterseniz evrim perspektifinden bakın. Bunu sadece Kur'an veya din özelinde değil. Evrim perspektifinden bakın. Kadın, yani tabiri caizse erkek kadını koruyup kollamakla, gözetmekle mükelleftir.
hı.
Ve zaten bu kadının da fıtraten arzuladığı bir şeydir. Her erkek güçlü bir erkek, pardon, her kadın güçlü bir erkek ister. Sığınabileceği bir erkek ister. Tabi her ne kadar feministler şu an karşı çıkıyorsa biliyorum linç gelebilir ama bu fıtrattır, bu değişmez. Din de bunu söyler. Her ne kadar tepki verirse verirsin. Feministlerin özüne insek her kadının içgüdüsünde bu vardır. Her kadın güçlü erkek ister. Kur'an da zaten buna göre ayırdığı için geçim sorumluluğunu, nafakayı vesaire ağır işleri hep erkeğe veriyor.
Hı
Kadına bu tarz sorumlulukları vermiyor. Hani genelde hep Kur'an'da kadın erkek eşitsizliği var denir. Ama böyle değildir aslında. Ya Kur'an daha çok sorumluluğu görevi erkeğe yükler.
hı.
Çocuk olur nafakası erkeğin der. Kadın boşanır nafakası erkeğin der. 4 ay boyunca evinde oturtacaksın der vesaire. Hatta savaşta geri kalma hakkını bile kadına verir. Tevbe suresinde bir ayet vardı. O ayette geçen bir kalıp var. Bu biraz tartışmalı tabii ki ama o kalıbın anlamı savaşta geride kalan kadınlar anlamına gelir.
Hı.
Onlar savaşta geride kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular diye bir ayet var. Mesela buradan da görüyoruz ki Kur'an savaşma sorumluluğu bile erkeğe veriyor.
Tabii.
Kur'an böyle yani fıtraten bunu yapıyor. Her ne kadar bugün feminist akımlar işte kadın erkek eşittir, böyle düşünmek yobazlıktır, gericiliktir dese de ya fıtrat budur. Hatta bu şu demek değil. Yani ne bileyim kadın çalışamaz, kadın savaşamaz demek değildir.
Hı
Az önce örneğini vermiştim zaten. Peygamber zamanında kamu işiyle ilgilenen kadınlar var. Tüccar kadınlar var. Hemşirelik yapan hemşirelik var. Ama görev sorumluluk olarak Kur'an bu işin aslında erkeğe veriyor.
hı.
Biz de bugün zaten buna muhalefet ettiğimiz için bir takım problemler yaşıyoruz.
Abi eşitlikten direkt senle girelim.
Yani
Eşitlik iyi bir şey mi?
Değil.
bu hususta eşitlik aranacak bir şey değil. Yani kadın kadındır, erkek erkektir ve bunların yani birinin bir niteliğinin diğerinden daha üstün olduğu değil. Biri farklı, biri farklı perspektifine göre değişir. Yani hangisinin daha üstün olduğu, hangisinin daha iyi durumda olduğu. Biri der ki ben daha da hakimim, ben işte mehir ödüyorum ve ben evi asıyorum, geçindiren evin direği benim ve ben bunu üstün görüyorum. Bir diğeri der ki ben mehir alıyorum. Yani aksine bana bakılıyor. Bu daha iyi bir durum ve yani değer atfedilen benim, asıl el üstünde tutulan benim.
Değer atfedilen benim.
Buna mukabil ben üstünüm vesaire denilebilir. Bu perspektife göre değişecek bir mevzu.
Ki aslında bu iki perspektifin avantajlarını gördüğümüzde aslında Kur'an-ı Kerim'de bir adaletten bahsediyoruz değil mi?
Aynen, eşitlik değil, adalet.
Yani eşitlik değil, adaletin daha ön planda olduğu.
Tabii biz bunu söyleyene kadar şu an izleyenler 3 tane yobaz konuşuyor dedi bile, yani onu belirteyim.
Demiş midir?
Ama İnşallah demiştir. Ama ben linçlenirim diyordum.
<laughs> Değil mi?
Yani hiç yani
<laughs> Hubeyb'in bütün... Evet, yorumcumuz bugün küfür istiyor biraz. Şimdi biraz burada şeyden bahsettik. Yani aslında ikiniz de fıtri olarak erkeğe daha ağır işlerin verildiğinden bahsettik. Burada bu arada şu ilk madde için şunu da söylemem lazım. Toplumumuzun büyük çoğunluğu zaten kadın ve erkek farklı fıtrata sahiptir diyor. %70 oranında böyle bir şey çıkmış. Bu aslında sevindirici bir şey.
Hocam analizle ilgili bir şey söyleyeceğim. %70 böyleyse biz neden sosyal medyada o %30'la karşı karşıya kalıyoruz? Ya bu aslında şunu mu gösteriyor? Sosyal medyada gördüğümüz o %30'lu kesim mi sadece? %70 bizimle aynı şey düşünüyorsa biz niye linç yiyoruz bu fikirlerden ötürü?
Ha şimdi sosyal medya, linç hepsine sen hakimsin.
%30 izliyor.
Değil mi?
Yani bilemeyeceğim.
Değil mi? Şimdi burada bu ağır işlerden bahsedince direkt şu şeyi sormak istiyorum size. Çoğunluk evin reisi erkektir kanısına katılmıyormuş. Şimdi burada bir tezatlık yok mu abi? Yani kadın erkek fıtrat farklıdır. Tamam, bunu anladık. Ama evin reisi erkek değildir diyor. Bu ne yaman çelişki Asrın.
Hocam bekarlarla evlilik muhabbeti yapılmaz dediği için ben sileceğim bu konuda.
Ya kadın el üstünde tutulduğu için tabii değer verildiği için belki insanlar açıktan böyle bir tabir yani evin direği erkektir vesaire. Bir de evin direği dendiğinde evin yani ev yaşantısını çekip çeviren veya toplayan vesaire hususu da böyle akla geldiğinde. Bir de yani evlenen erkeklerde de yani bir sıkıntı da değil, olması da gerekir. Bir hanımcılığa doğru da bir kayış tabii ki olur. Bunun dolayısıyla yani insanlar belki tam olarak bunu böyle söylemek durumunda yani söylemiyorlar olabilirler. Yani ayrıca kadın belki el üstünde bu hususta tutulduğu için. Benim kanaatim o, bu tezatın bence açıklaması o.
Çifte standart durumu
Yo, nezaketen. Yani nezaket sebebiyle belki öyle tanımlayabilirsiniz. Belki dediğim gibi el üstünde tutulduğu için belki evin direği falan.
Ya şimdi ama şöyle bir durum da var abi. Gece vakti aşağıdan yukarı katta yatıyorsun. Aşağıdan bir ses geldi. İşte eşin yanında. Ya dün gece de ben inmiştim. Bu gece de senin.
Diyemeyiz abi. Hangi erkekler bunu ya?
Değil mi?
Hangi erkekler bunu?
Niye bu kadar sinirlisin? Tamam.
Empati yaptım.
<laughs> Tamam. Şimdi burada hangi erkekten demişken geleneksel aslında hani bu hanımcılığa da biraz şey yaptın. Geleneksel anlayışlardan gittikçe uzaklaşan fikirler görüyoruz. Yani bir erkeğin o sert duruşunu, tabii ki de bunun çok fazla değişmesindeki etken vardır ama bu konuda gelenekçi misin sen?
Evet. Muhakkak yani. Ya çünkü ya hiçbir şey değilse binlerce yıldır süren bir şey var ve bu böyle olmuş. Yani dolayısıyla bunu tekrardan keşfetmeye gerek yok. Çünkü çok büyük ihtimalle ben tekrardan bunu keşfetmeye çalışırsam duvara toslayacağım. Yani dolayısıyla hiçbir şey değilse sırf buna güvenmek suretiyle bile insan ilişkilerinde en azından, çünkü insan ilişkileri öyle çok değişecek bir şey değil. Teknolojik bir husus değil. Yani mağara devrinde de benzerdi. Şimdi de benzer. Dolayısıyla burada tabii ki gelenekçiyim bu hususlarda.
Bu tür inanışlarda gelenekçi misin? Savunuyor musun?
Pek düşünmedim hocam. O yüzden bir yorum yapmayacağım.
Tamam. Peki son olarak bütün bu ikilemin kurtuluşunu nerede görüyorsunuz abi? Yani tabii ki de rapor gitgide uzuyor ama en nihayetinde bir şey çok fazla övülürken, öne çıkarılırken öte yandan öne çıkarılan şeyle çok fazla çakışıyor. Yani geçen bölümde konuştuğumuz aslında işte ülkenin %52'si laik, aynı %52'nin bir kısmı Müslüman olan, kendini Müslüman addeden 52'nin de içerisinde. İşte milliyetçi ve Kemalist rakamlar yine birbirine çok yakın. Bu ikilemi, bu kafa karışıklığını çözecek olan şey sence nedir?
Valla bence o kadar da bir kafa karışıklığı yok. Yani dediğim gibi aslında bence Türkiye'deki insan ilişkilerinde özellikle belki genç nesille birlikte, yeni dönemle birlikte bu birazcık da savsaklanıyor ama en nihayetinde o insanın fıtratına, insanın fıtrı olan erkek için erkek kendi fıtratına, kadın için kadın kendi fıtratına. Çünkü bir noktadan sonra dediğim gibi gelenekten vazgeçilip başka bir şeyler denenmeye çalışıyor ve duvara toslanıyor. Duvara toslandıktan sonra erkek fıtri olarak kendisine uygun bir kadın, kadın da fıtri olarak kendisine uygun bir erkek isteme yoluna gidiyor ve en sonunda mevzular bence daha da stabil bir hal alıyor kanaatimce. Dolayısıyla ben o kadar büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum ya Türkiye'de.
İstatistik abartıyor diyorsun.
Nezaketen demişlerdir yani erkek evin reisidir diye. Bugün hangi evli erkek ve hanıma yani sorsanız erkeğe yani evin reisi erkek midir diye, erkekler mi?
Yok zaten çoğunluk demiyor abi.
Demiyor işte.
Aynen.
Yani tabii yani belki o, bilmiyorum, ben öyle yorumluyorum.
Ha, yine nezaketen diyorsun.
Bence çözüm fıtrata dönüş ve aslında Kur'an'da çok güzel bir ayet var.
Sen bu ikilemi...
Hani biz sizi vasat bir ümmet, orta yollu bir ümmet yaptık diyor ya. Aslında her şeyin en önemlisi orta yol olması. Ehli kitapla ilgili bir ayette Kur'an, ey ehli kitap diyor, dininizde aşırıya gitmeyin ya. Sanki tabiri caizse din şurada çizgi çektiyse sen bu çizgi alıp ta buraya taşıma diyor. Yani o kadar zorlaştırma işi diyor. Bence orta yol olunması gerekiyor çünkü aslında mesela şu an feminizm akımı neden doğdu? Ben çok tarihçe hakim olmakla beraber fikir olarak söylüyorum bunu. Aşırı muhafazakar, aşırı ataerkil bir toplum yani bastırıldı, yani bu kadar dayatıldı. Bunun dayatılması sonucunda böyle bir aşırılık ortaya çıktı. Yani biz herhangi bir grubun, herhangi bir görüşün aşırılığını engellersek, orta yola çekersek bence böyle bir ikilemde kalmayacak. Yani ülke bu kadar ikiye bölünmeyecek. Aynı şey Atatürk konusunda, inanç konusunda, hatta milliyetçilik konusunda geçerli. Ya bugün bir grup, belki daha önceki bölümde de söylemiştim diye hatırlıyorum. Mesela Müslümanlaşmayı Araplaşmak olarak lanse ediyoruz. Adam bu sefer Araplaşmaktan kaçmak için din düşmanı olup Türkçülüğe kayıyor, Atatürk'e kayıyor. Ya halbuki bunun bir ortası var kardeşim. Sen Türk olarak yani kendi milli değerlerini, kendi ırkını, dilini koruyarak da Müslüman olabilirsin. İlla Müslüman olacaksın diye Türkçülüğe düşman olman gerekmiyor veya Araplaşman gerekmiyor, Araplar gibi giyinmen gerekmiyor. Böyle bir orta yolu benimsenirse bence genel olarak her konuda bu problemler çözülecek diye düşünüyorum.
Kur'an-ı Kerim dedi. Ben ek olarak Resulullah'ın işleyiş, uygulayış biçimi olarak hadisi şey yapıyorum ve senden o cümleyi duymak istiyorum abi. Bütün bu bozuk sistemi kurtaracak olan çare. Kameraya bakarak.
Şeriat.
Eyvallah. Evet, kıymetli izleyenler, üç bekar erkeğin toplumsal <clears throat> cinsiyet algıları üzerine konuştuğu bu 20 küsur dakikayı biraz daha geçen, yönetmenime bakıyorum, o da biraz <laughs> gerildi. 20 küsur dakikayı biraz daha geçen üç bekar erkeğin toplumsal cinsiyet üzerine konuşmaya çalışırken kendini sürekli evlilik girdabında bulduğu programı BiTrio'yu. Şu anda bitiriyorum. Şeriat dedik. Şeriattan bomba bir programla 3. bölümle inşallah devam edeceğiz. Karşınızda olacağız. Son cümlelerinizi alayım abi.
Vallahi yani İnşallah en yakın zamanda biz evleniriz belli ki. Ağza vuruyor belli ki yani. Şey olmadığından yani işimizde sıkıntı olduğundan.
Çok mutlu oldum. Sen <laughs> ne diyorsun abi?
Şeriatçı değilim.
Eyvallah.
<laughs> Üçüncü bölümde konuşuruz.
<laughs> 3. bölümde konuşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.